Mirkan. Al bunu. Mirkan. Buraya gel oğlum. Hadi gel koş. Evet hadi gel. Gel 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 gel. Haydi gel. Hadi gel burada kay biraz.
Hadi. Nerede?
Buradan böyle kay biraz.
Şuradan kaç.
Evet. Hani ayaklarını kaldırıyordun ya. Öyle bir şeyler yap hadi. Buraya gel. Burada burada. Ama oradan gidemezsin. Buraya burası çocuklar. Hadi gel. Gel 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 gel. Hadi gel. Ayaklarını kaldırıyordun ya. Seydan. Seydan. Bisikletini al gel öyle gel. Öyle yasak. Bisikletini alman gerekiyor. Hadi gel Mirkan. Oğlum ayaklarını kaldırmadın. Niye kaldırmıyorsun peki? Hadi tekrar git tekrar yap hadi. Haydi Mirkan. Neyi yapmak istiyorsun? E sen bisikletini niye getirmedin?
Ya hayır.
Hadi Mirkan. Ne var oğlum? Oğlum niye hep küsüyorsun sen ya? Mirkan. Hadi sür orada. Yukarı çık. Hadi yukarı çık çabuk.
Bana ne?
Ne oldu oğlum?
Mirkan skuterunu bir kaymamı istemiyor.
İster oğlum ister. Niye istemez?
Ama baymıyor.
Hadi otur buraya sen. Yasak çünkü oğlum. Hadi.
Hayır, çok değil.
Yasak değil zaten. Hadi Mirkan, ayaklarını kaldırarak gel. Oğlum böyle değil. Ama orada yapacaktın sen ya. Hadi oraya git tekrar yap hadi. Ayaklarını tam havaya kaldır, tamam mı? Sen o videoyla fenomen olmuştun ya oğlum. Haydi şimdi. Sen bunu nereden öğrendin?
TikTok'tan.
TikTok'tan mı öğrendin?
Evet.
Hadi bir daha yap, bir daha yap. Bak. Oradakiler diyor ki, herkes diyor ki yapsın tekrar. Tamam mı? Çıkıyorum. Oğlum sen buradan da yapabilir misin bak?
Hayır.
Buradan böyle gel, sonra buradan böyle diğer taraftan çık.
Tamam, hayır.
Niye yapamaz mısın?
Burası abi.
Şu yukarı çık bence şuradan böyle.
Burası bebek. Burası abi.
Ha, abiler için orası. Bak abiler nasıl yapıyor oğlum. Hadi gide gene kay hadi.
Burası bebek.
E kay o zaman hadi.
Burası abi. Abi burası bebek.
Oğlum Seyidhan da biraz sürsün mü scooter?
Hayır.
Niye peki oğlum?
Aa, çantası.
Ha.
Çantayı seriye. Açık. Allah Allah.
<laughs> Nazara mı geldin oğlum? Düştün sen ya.
Bunu öyle yaptı ya.
Nazara mı geldin?
Güzel bir hareket yap.
Şapkayı da takacaksın mı?
Evet, takacağım.
Tamam.
Böyle
Ha.
Çek.
Ha.
Çık çık çek. Hatta.
Haydi gel.
Hadi yukarı çık şimdi. Bak burada şimdi bir sürü seyirci var oğlum. O yaptığın hareketi yap hadi. Hadi çok kişi var, takipçi çok var. Tamam. Haydi. Ah, olmadı mı? Geri git, geri git, geri git, geri git, geri git. Baştan yapıyoruz hadi. Ayaklarını tam havaya kaldır böyle, tamam mı? Hadi hadi bak. Aa, sen yapmadın bak gittiler. Hadi. Seyidhan.
Ben geldim.
Düştü mü ne oldu? Hadi tekrar yap hadi. Seyidhan. Oğlum sen niye üzgünsün? Ha? Kardeşim vermiyor musun scooter sana? Hadi Mirkan hadi.
Abla ben bir gelebilir miyim?
Hadi git hadi de. Hadi Mirkan. Çıktım. Mirkan bu hareketi nasıl yapıyorsun sen? Ayaklarını böyle havaya kaldırıyorsun ya. Nasıl, TikTok'tan mı öğrendin? E başka hareketler bilmiyor musun?
Biliyorum.
E yap bakalım o zaman.
Biliyorum. Ben biliyorum. Başkalar, başkalar.
Aa, aa. Aslında böyle hani oraya gidiyorsun ya, ayağını havaya kaldır. Ondan sonra aşağı inince böyle hemen çömel. Bunun gibi yap. Olur mu?
Olur.
Hadi yap bakalım. Hadi koş şimdi. O dediğim hareketi yap, tamam mı? <laughs> Oğlum yapmadın ki. Ha? Hadi Mirkan. Bak bir sürü şu an seni izleyen var. Yap.
Oğlum yapmadın ki. Yapmadın ki ama. Hadi gene yap, bir sefer yap hadi. Hadi bu sefer yap ama. Bebek küstü sana. Sen ona scooter vermediğin için. Ha?
Git bebeğe gitsin bunu al.
Tamam bir al.
Gel scooter'ı al. Bebek gel.
Al al sür hadi. Hadi gel sür gel. Bebek gelsin hadi bebek gelsin.
Hadi gel gidelim.
Hadi Seydan koş. Al gözlüğünü tak. Al. Mirkan buraya gel. Oğlum sen
Ayağımı kaldırıp yapamam.
Yaparsın oğlum, bak kardeşin nasıl yapıyor. Hadi ayağını kaldır. Oğlum burada değil, havada kaldıracağız. Ha? Niye böyle istiyorsun peki? Mirkan. Kardeşin niye yapmıyor böyle şeyler?
Yapacağız. Ama
Tamam. <laughs> Sen onun çakmasını yaptın oğlum. Sen de Seyide Mirkan'ın çakmasını yaptın. Çok güzel olmadı. Oğlum sen artist misin? Nesin sen ya?
Artist.
Ha?
Bak güzel var ya. Ayağını kaldırıyor.
Evet. Fenomen olmuş.
Olmuş istiyormuş.
Ha.
Bebek. Bebek. Böyle geçiyor ya bir şey sende.
Telefon. Allah! Telefon. Benim bu baba.
Söyle oğlum.
Biliyor musun ben ne koydum biliyor musun?
Ne koydun?
Mısır
Mısır isteme.
Aa,
<laughs> Oğlum sen de yapabilirsin aslında ha.
Sıra bende. Yaptım. Tamam. Ne geleyim mi? Oraya git. Ben hatırlarsana. Baba hadi bir karışık.
Mirkan'ı izleyin tamam.
Benim dediğim hareketi yapma.
Ha gel oğlum gel. Bak kardeş sürücü kayacak gel buraya. Bu tarafa gel.
Anne geliyor.
Yok yok. Tamam tamam. Hadi oğlum hadi. Haydi oğlum oraya çık.
Zaten şurası bana göre.
Sana göre mi?
Evet. Anne geliyor.
Hadi Mirkan.